Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Car for Sale'ın birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte araba satma oyunu oynayacağız. Hemen geçelim oyunumuza. Evet, şimdi ofisimizin önünü temizleyeceğiz ama oyun bayağı bir güncelleme almış belli. En son oynadığımda böyle değildi. Şu çöplerimizi toplayalım hemen. Şu bilgisayar açma ve ofis düzenleme moduna girin. Girelim. Ofis düzenleme modu. Tabela. Ne olsun? Evet arkadaşlar, bir isim buldum. Pala Garaj. Tamam. Boyutunu da büyütelim. Genişliğini de şöyle. Ne oldu lan? Ne pala? Ananın pala garaj. Şöyle. Rengi de şöyle. Okey. Güncelle. 10 dolar mı gitti? Tamam. Ofisi nasıl açacağız? Tabeladan diyor. Tabela nerede? Evet arkadaşlar, şundan bahsediyormuş. Şimdi ne diyor? Hızlı seyahat için durakları kullanabilirsiniz. Tamam. Sese bak ama. Seyahat et. Tamam, buraya gidelim. Kaç paramız gitti lan? 10 lira da buna bayıldık. Evet, nereye gideceğiz? Buraya mı gideceğiz? Bura açık diye büyük ihtimalle. Biz mahalleye gidelim o zaman. Mahalleden araba alalım, değil mi? Seyahat ediyorsun. Bak mahallemizde neler var. Selamünaleyküm. Kadının boya bak ama. Onaysız diyor. 3300'e şey olur diyor. Ve arabanın perti çıkmış oğlum. Bu ne öyle ya? Manuel 139 bin kilometrede. Ne diyor? Yarış kiti var diyor ama onaysız. Yok abicim, bu çok hasarlı belli ya. Heh, şu temiz bir arabaya benziyor. Bakalım. 121 binde 3800. Tamam, ben bunu alırım. Tamam. Şimdi böyle bir araba aldık. Sürelim o zaman.
Tamam, birinci tamir alanına gönderdik bunu. Baştaki arabayı alacağım ya. O bir gözüme çarptı. Yarış kiti falan diyordu kadın. Ama kaç paraydı o ya? Bakalım. 3300. Tamam, bunu da alalım. Bunu da ikinci tamir alanına götürelim. Tamam. Evet. Tamam, bunu tamir edelim. 40 lira kaldı <laughs> büyük ihtimal buna. Evet, bunu yapamayacağız. Para yok. Maşallah ustam, ne güzel tamir ediyorsunuz. Bunu satalım, sonra bunu alırız büyük ihtimal. Bu arabanın yani tecavüz etmişler arabaya. Evet kardeşim, hadi. Arka sağ kapıyı yapıyormuş. Tamam, bunu yaptık. Bunu bir satışa koyalım. Motoru çalıştıralım be. Uf. Neyle şey yapıyoruz? Ah, bununla vites atıyormuşuz. Furkan ustam Allah'ıma, uf, o kol ne lan öyle? Furkan ustam Allah'a emanet. Şöyle yerleştirelim arabamızı. Tamam. İn. Fotoğraf. Lan eski oyunumdan kalan fotoğraflar. Oha. Bu kadar almışız. 5000 lira ilana koyalım. Bu adamı koyacağım. <laughs> Ya eski oyunumdan kalmış ya. <laughs> Allah Allah. Lan. Of. <laughs> Oğlum bu boy ne amına koyayım böyle ya. Tamam, sat bunu 5000 lira direkt. Gece oldu. Ofisi kapat. Bunları da kapat kapıları. Uyuyalım, kalkalım, sabah tekrardan başlarız satışa. Evet, evimiz nere? Burası büyük ihtimal. Kapıyı kapatalım da ne olur ne olmaz. Uyu. 5000 lira kazanmışız. 7200 lira da para harcamışız. Eksi oldu ama bir tane arabamız var. Aa, bak ya. Lan. Evsiz. İşe alayım ben seni. Oğlum yarın işe başlayacak. Keyfe bak ama.
Benim şeyim nerede ya? Furkan Usta mıydın sen? Bunu bir tamir et. Ben geliyorum, sen onu tamir et. Aa, Tofaş. Dur şunu bir sorayım. Kaç para? 6000. Şu Tofaş'ı alacağım, dur. Tofaş. Yo, geçen aldığım arabadan büyük ihtimal. 4278 lira, tamam. Bunu alalım direkt biz. Tamam, arabaya binelim. Çalıştıralım arabamızı. Nın nın. Bas. Oo, hızlı da ha. Ananın avra... Ya ne güzel gidiyordum ya. Kapatmayın yolu ipneler. Heh. Furkan Usta, sana araba getirdim. Al bunu tamir et. Şimdi direkt bilgisayar aç, web sayfası. Fiat Panta. <laughs> Direkt kaça koyuyoruz biliyor musunuz? Bir 6500 diyelim. Bakalım kaça gelecek. Evet, satışta. Dur, ofisimizi açalım. Tamam. Ya çöpler. Evet arkadaşlar, ilk müşterimiz geldi. Bakalım şimdi nasıl bir teklif yapacak bize. Ben buradayım abla. Bakalım. 6500 lira dedik. 5100 diyor. Ablam çok az verdin ya. Bir 6000 falan olsaydı işte. Evet arkadaşlar, bir daha geldi. 5005 yapacak bir şey yok bu arkadaşlar. Arkadaşlar arabanın demek ki piyasası bu. Yapacak bir şey yok. Şu arabayı da bir satalım, güzel bir araba alacağım ya. Büyük ihtimal bu iyi paraya gidecek. Sağ ön çamurluğu yapacakmış. Bunu bekleyelim hemen. Evet arkadaşlar, biz satacağımız arabayı daha getirdik. Hemen bunu da satalım. Bunu bir 6500'e yine koyarım ben. Tamam. Bunu da bir 6000'e falan giderse eğer, kapan artık. Çok iyi olur eğer bu iyi bir fiyata giderse. Evet arkadaşlar, müşterimiz geldi. Bakalım kaç lira teklif edecek.
Evet, bu da 6000'e gitti. Çok iyi. Yaklaşık 11.000 liramız var ya da neredeyse 11.000. Mahalle, şehir merkezi, liman. Şey neredeydi ya? Heh. Buraya gidelim bakalım açık mı? Oy, arabalara bak. Lan ben buradan bir araba alsam çok iyi olmaz mı? Üf üf üf. Bize bu düşer büyük ihtimal <laughs> sadece. Kaç bin lira? Anasının neyse 650 bin ne amına. Oğlum ucuz araba yok mu lan, 650 bin diyorsunuz. 20 bin bu yine iyi de. Kardeşim benden 20 bin falan çıkmaz. Yo yo. Ucuz bir şey yok mu ya? Hasarlı verin bana. Bunlardan hiçbir ucuz gibi değil. Yenilemediniz mi pazarı? Arabasını satan yok mu oğlum hiç ya? Bu ne kadardı? 12.000 ya. Para yok o kadar bebeğim. Oo, karavan kaç liradır bu? 8.000. Sana bir bakacağım bir dakika. Şunlara da bir bakalım arkadaşlar, yine ne olur ne olmaz. Belki uygundur. Sen mesela ne kadar? Ne kadar? <laughs> 12.500 yok. İki tane tır mı alsam acaba? Sen ne kadarsın? 6.000. Bu tır alsam mı ya? Sen ne kadarsın? 7.000. Biz ucuzunu alalım ya. Pazarlık yapamıyor muyuz ya? Neyse hadi alalım ya. Ne oluyor ha? Evet arkadaşlar, garaja geldik. 3585 liramız var. Bu ne lan, bunlar dip dibe böyle, niye biz para vermeyelim lan bir daha. %12 13 falan. Ne oldu? Oo, şey bitti bunların da, mesaisi bitti ya. Ne yapıyorsun am? Ofisimize geçelim. Ama oyuna bayağı bir güncelleme gelmiş, güzel olmuş.
Usta tamir etsene oğlum arabayı. Ha, yapmış bile. Ben bu arabayı nereden bineceğim? Heh. Abi bu araba çok ağır ya. Nasıl çıkartacağım ki ben bunu ama? Lan! <laughs> Dilenci. <laughs> Ofisi temizliyor aslanım benim ya. Satılığa koyalım direkt. 6000'e 7000'e olmuş. 400 lirada masrafı. 11.000 liraya koyalım biz bunu. Yani 11.000'e almazlar zaten de. Onun aşağısında. Evet arkadaşlar, ilk müşterimiz geldi. Ama müşteri nerede? Bakalım bu tırnağı alacaksın dayı. 11.000 8.090 lira diyor. Oğlum zaten 7500 liraya aldık biz bunu ya. Siktir git. 500 lira karın abim. Ne yapıyorsun lan? Sen kaç veriyorsun? 9000. Tamam, sana satarım ben bunu. 12.660, pardon, 12.677 liramız var. Arkadaşlar bu bölümü burada sonlandıralım. 7500 liradan 12.677 lira yaptık.